Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 38 ve 39. Bölümden kamera arkası yıldan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Şu an Seyran'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Çekimdeler herkes. Afra Saraçoğlu ve dizimizin yeni katılan oyuncusu Tero arkadaşlar da gelecek arkadaşlar. İşte o görüntüleri size için paylaşıyorum. Prova çalışmaları yapılıyor arkadaşlar. Kamera arkası sıcak görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Video geldi anında. Sizler de böyle görüntüleri seyretmek istiyorsanız ve izlemek istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak, birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.